Bu ilginç bir şekilde karşımıza çıkıyor beyin görüntülemelerinde. Hiçbir şey yapmayan insanların beyinleri bir şeye odaklanıp çalıştıkları duruma göre birazcık daha fazla çalışıyor. Daha çok yer faaliyet gösteriyor. Bu ilginç. Çünkü biz çalışan beynin daha çok odaklandığını düşünürüz ama çalışmayan beyin normalde bir işi yaparken kullanılan bölgelerini sustururken, oraları tatile alırken diğer beyin bölgelerinin daha çok çalışmasına yol açıyor. Ve bu aslında gerçek hayatımızda çok bildiğimiz bir şeyin de altyapısını oluşturuyor. Belki günlerce, haftalarca, belki de aylarca üzerine kafa yorduğumuz ve bir türlü çözemediğimiz bir problemi genellikle dururken, işte tuvaletteyken, otobüs beklerken ya da uyumak üzereyken aniden çözebiliyoruz. Zihnimizde çözüm bir anda ortaya çıkıveriyor. Bu tip ani ve beliren çözümlerin hangi durumlarda ortaya çıktığını araştırdığımızda genellikle böyle içe doğan çözümlerin bu Default Mode Network ya da varsayılan durum şebekesinin aktif olduğu hallerde ortaya çıktığını fark ediyor araştırıcılar. Bir başka deyişle hayatımızda devamlı koşturarak bir takım sorunları çözmeye çalışıyoruz ama bazen sorunların çözümü hiçbir şey yapmadığımız zaman bize geliyor.